Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk Two'nun yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlıyorsanız Fenerbahçe puan kaybetmişti ve aradaki puan farkını bire kadar indirmiştik. Arada şu an bir puan fark var ve önümüzde şu anda üç tane daha lig maçı var. Böyle üç lig maçı daha var. Bir de Ziraat finali var. Onda Başakşehir'le oynayacak. Başakşehir'e karşı ben kazanabile... Ananı, bu nasıl bir kadro lan? Hmm, işimiz zor. Başakşehir Ziraat'te güzel gidiyor. Neyse hemen şöyle hızlıca Ümraniye maçından başlayalım. Bu arada Ramazanınız da mübarek olsun. İnşallah Ramazanınız güzel geçiyordur. Rabbim tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Yaptığınız hayırları kabul etsin. Teravih namazına gitmeyi unutmayın. Oğlum bak zaten otuz gün. Gidin kılın anasını satayım, bir şey olmaz. iki bin yirmi dokuz iki bin otuz sezonunda şampiyon olmak için elimizden geleni yapıyoruz. iki bin yirmi sekiz iki bin yirmi dokuz sezonunda zaten biz şampiyon bitirmiştik. Şimdi şöyle telefonun sesini biraz kısayım. Aynen iyi. Telefonumun şarjı çok az ve lig bittikten sonra benim biraz box kasmam lazım. Çünkü sonraki bölümleri de çekebilirim. Şöyle hemen hızlıca başlayalım. Ümraniye Spor'a karşı oynuyor. Kaliteli bir on birimiz var. Şöyle bakayım. Aynen böyle bakınca daha kaliteli gözüküyor. Hadi bakayım. Ee, Samsunspor Fenerbahçe'yi bir sıfır yeniyor. İnşallah Samsunspor Fenerbahçe'ye karşı kazanır. Ya şu tarafı ben bildiğin görmek istemiyorum. Maç sonunda merak edebilmek için. Tamam. Max şey. Bu hakikaten yabancı oyuncuların isminin nasıl okunduğunu bilmiyorum bu arada. Ya bu adamın isminin nasıl okunduğunu bilen varsa bana yorumlarda yazsın. Aynen maçı kazan- kaybedecek gibi. Ben şu basıncıyı yükseğe çekeyim en iyisi. Hiç şu köşeye bakmıyorum. Durum ne diye. Fenerbahçe kaybetmiştir diye ummak istiyorum sadece. Yani ummak istediğim Fenerbahçe inşallah kaybeder. Çünkü ben bu sezon şampiyon olmak istiyorum. Ziraatı da alırsam üstüne bir de sezon sonunda Süper Kupayı alırsam acayip iyi olacak. Uy, gol yedik lan. Hmm, oynatabileceğim kaliteli bir adamım var mı? Var. Tamam. Şunu dıkayım ben hemen. Kalede Alisson var. Alisson oğlum gözünü seveyim hadi lan. Lan oğlum canı yiyeyim hadi la. Oğlum hadi lan. Oğlum atın sana bir tane. Oğlum bir şey yapın sana. Oğlum Fenerbahçe berabere lan. Lan oğlum bunlar gole geliyor, ben kaybedeceğim lan herhalde. Oğlum hadi. Ananı satayım berabere kaldım. Oğlum Fenerbahçe puan kaybetmiş miydi lan? Gerçi görmedim de onu, neyse. Arada hala bir puan fark var. Bu arada Fenerbahçe konferans ligine çok iyi gidiyor ha. Rize Spor maçımız var. Hadi bakayım Rize'ye karşı alabile alabilecek mi? Şu Rize Spor maçını da hemen bir hızlıca oynayayım. Başakşehir Sivas Spor'la oynuyor. Başakşehir Sivas Spor'a ikinciye atıyor. Oğlum bana ne oldu? Ben bir anda boklamaya başladım. Ben ne güzel yardıra yardıra gidiyordum. Dursana. Basıncı benim tekrar yükseğe almam lazım. Ben, ben seni niye oyuna almadım? Ben seni niye oyuna almadım? Kafama tüküreyim. Ben niye bu kadar kötü oynuyorum lan?
Ya tamam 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 tamam. Hadi kanka hadi alırız lan bu maçı. Alırız lan hadi lan. Hadi lan. Oğlum o maçı ben nasıl alamadım ya? Nasıl alamadım ya? İşte şampiyonluk yolunda bazen böyle talihsizlikler başımıza geliyor ama işte bunlar da biraz pahalıya patlıyor. Güzel. Arda attı. bir sıfır önde ilk dakika kırk üç. İkinci yarıyı bekliyorum ben şu an sadece. Tamam uzaklaştırın gençler topu. Oha artık kaç verdin lan sen? iki saat bekledim ha. Bu stoperim yetmiş yedilik olmuş. Salih'ten iyi ilerliyor bu. Bak bu da güzel stoper ha. Bizim şu Coşkun'un da şey yapması lazım ya. Kendini geliştirmesi lazım. Ben o Coşkun'a da yoksa forma şansı vermek istiyorum. Başakşehir Sivas'a altı tane atmış. Anasını satayım altı tane yemiş lan. Sivas oğlum ne oldu? altı tane yiyecek takım mıydın lan sen? At bakayım. Tamamdır. Manay attı. Dakika altmış dokuz durum iki sıfır. Güzel. üç sıfır oldu. üç sıfır oldu. üç sıfır oldu. Hadi kanka hadi hadi hadi. Şu e, skorların diğer takımların maçlarının skorlarının gözüktüğü şeye hiç bakmıyorum. Bakmak istemiyorum. Çünkü orada Fenerbahçe'nin maç kazandığını görürsem benim canım sıkılır. Aynen. Francesco Bruno da bu sezon gol atmış oldu sonunda. Daha defansif oynayan bir futbolcu genelde. Aa, Fenerbahçe Beşiktaş'la oynuyormuş ve durum iki birmiş. Ee, Beşiktaş'ı yenmiş Fener. doksan bir puanım var. Tamam. Ligin son maçı bu. Bunu da oynayacak. Hemen şöyle bunu da oynayak bir. Hadi kanka. Çok güzel gol. Çok güzel attı. Helal olsun sana. Ben gene Max şey kaldı burada anasını satayım ama çocuk iyi gelişiyor bu da ya. Ama bizim stoper sorunumuz var. Ya çok fazla elimize kaliteli stoper olduğundan yapacak bir şey yok. Elimizde yoksa kaliteli çok stoper var. Hadi kankam hadi. Hızlı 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 hızlı. Hemen seri. İstanbulspor'u yenek hemen. Bak üçüncü dakikada şeyden atmışsın. Free kick'ten atmışsın. Güzel, gene Çabi attı. Gene Çabi attı. Şu an durum iki sıfır. Oğlum hadi lan. Hadi lan. Bak şu tarafa bakmıyorum. Belki Fener gerçekten maç falan kaybeder de şampiyonluk bana gelir diye. Oo, benim neydi bu? Sağ bek miydi? Ne olur sağ bek deme. Aynen sağ bekmiş. Neyse. Şu İsmail'e de sen de satacağım sezon sonunda. Çünkü sen istediğim gelişmeyi göstermedin.
Yani mecbur sezon sonunda senden ayrılacak. Seni göndereceğim. Orta içeriye. Güzel. Mana yaptı. Şu an durum üç sıfır. Şu tarafa hiç bakmıyorum. İnşallah Fener puan kaybetmiştir. İnşallah Fener ananı satayım. Fener Sivas'ta oynuyormuş. beş tane atmış. Evet. Fener ligi kazandı. Bak bu çok kötü oldu işte. Evet arkadaşlar. Kaybettik. Ligi kazanamadık. Olsun olsun. Boş ver. Bir şey olmaz. Şimdi şöyle hemen şunları bir fullleyeyim. O zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada Ramazanınız da mübarek olsun. Ramazanınız inşallah güzel geçiyordur. Ben bu videoyu ayın sekizinde çekiyorum. Ya siz Ramazan'ın on sekizinci veya on yedinci günde izleyeceksiniz. Belki on dokuz, hiç bilmiyorum. Ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Ramazanınız mübarek olsun. Teravih namazına gitmeyi unutmayın. Oğlum bak gidin, bir aylık bir şey zaten. Bir şey olmaz, gidin. Neyse hadi ben kaçıyorum. Allah'a emanet.